Merhaba sevgili 26 yaşındaki Milana. Nasılsın? Çok klişe oldu biliyorum ama ben seni gerçekten merak ediyorum. Arada 10 yıl geçmiş ve eminim hayatın çok değişmiştir. İyi günler de yaşadın eminim. Kötü günlerde. Zaten hayat sadece iyi günlerden ibaret değil ki. Tabii ki de zorluk yaşayacaksın. Tabii ki de kötü günlerin olacak. Ama unutma ki bunlar seni yıkmamalı. Sen hep dimdik ayakta durmalısın. Çünkü kötü günler olsa da bunlar hepsi geçici, geçecek yani. Belki şu an bunu izleyince de kötü gün yaşıyorsun, geçiriyorsun ya da kötü yıl. Ama emin ol bunlar hepsi geçecek. Aklıma gelmişken unutmadan sorayım da dolar şu an kaç TL? <laughs> Hayat şartları nasıl? Ve önemli olan senin hayatın nasıl? Türkçe nasıl, gelişti mi? Daha iyi konuşabiliyor musun? Ya da Rusça? Rusça unuttun mu? Kesin unutmuşsundur sen ya. Senden beklerim ben be. Bak kızım, Rusça unutma. Git kitap Rusça al, sipariş et, internetten et, nereden edeceksen et. O Rusça kitapları oku. Video Rusça da izlemeyi unutma. Türkçe inşallah tamamen geçmemişsindir. Bak ne kadar çok iyi dil bilirsen, ne kadar çok dil bilirsen o kadar sen 1-0 öndesin. Bunu unutma bak. <laughs> Şimdi benim hesaplamalara göre 26 yaşında sen üniversite bitirmiş olman lazım herhalde. Eğer 4 senelik üniversite kazandıysan herhalde o ara sen üniversite ya son sınıf olursun büyük ihtimal ya da bitirmiş olursun. Bu arada hangi üniversiteyi kazandın? Umarım kazanabilmişsindir. Bu arada mesleğini mutlaka söyle. Acaba sevdiğin işi mi yapıyorsun? Bak güzel kızım, sevdiğin işi yap. Çünkü insan sevmediği bir şey ya da zorla yaptığı bir şey yapınca yani çabuk soğur ya da zevkle yapmaz ya da yani o işte her şey kötü olur. O yüzden meslek seçiyorsan, seçtiysen umarım sevdiğin bir mesleği yapıyorsundur. Evlendin mi? Ya da evlenmediysen sevgilin var mı? Evet, bu konulara da tabii ki bir kız olarak soracağım ben bunları. <laughs> Eğer hayatında şu an biri varsa, şimdi sen çekil, o kişiyi şuraya oturtur ve bu videoyu izlet. Şşt, bana bak oğlum. Bu kızı üzersin. Ta geçmişten gelirsen kafanı koparırım. Ortadan ikiye bölerim ha. Adam ol, seni görüyorum. Evet. Şimdi gelebilirsin kuzucuğum. Seninle konuşmaya devam edebiliriz. Ana, ben kahve mi getirmişim ya? Ama unuttum. Sen de yanına bir kahve al da bu videoyu izlerken sıkıntıda patlama. Evet, kahvemizi de içtiğimize göre şimdi devam edebiliriz. Bu arada hangi şehirdesin? Türkmenistan'da doğdun. Bir sürü yeri gezdin, tozdun. Şu an neredesin? Bu arada bu videoyu çekince sen Katar'dasın. Umarım unutmamışsındır ya. Ama ben senden unutmanı beklerim ya. Senin kafan gidik ya. Güzel kızım. Sen benim güzel kızımsın. 26 yaşındaki bir teyze olsan da artık senin ruhun hala 6 yaşındaki kız. O yüzden sen benim güzel kızımsın. Asla ağlama, olur mu? Asla üzülme. Çünkü sen çok güçlüsün. Aman! Ağlamadan şu videoyu bitirecektim lütfen. Sen çok güçlüsün. Sen var ya sen. Sen istesen dağları bile aşarsın ki. Kendinden vazgeçme. Asla pes etme, olur mu? Bak, hep senin lafın vardır şöyle. Umudunu yitirdiğin an kaybedersin. Sen kaybetme. Kardeşlerin nasıl? <laughs> Büyümüşlerdir onlar da şimdi. Annen baban peki? Onlar iyiler mi? Ya da memleketindeki anneannen, deden ya da babaannen, deden, onlar iyiler mi? Uzaktaki akrabalarını sık sık ara, olur mu? Çünkü onlar da seni özlüyorlar.
Ve onlar da senin sesini duymak çok istiyorlar, inan bana. Ama bak güzel kızım. Hayat şartları seni korkutmasınlar. Sen her şeyin üstesinden gelebilecek bir kızsın. Ben sana inanıyorum. Sen de kendine inan. 10 yıl sonra bu videoyu izlemen ayrı bir hüzünü var, biliyorum, biliyorum. Arkadaşların var mı? Hele şu liselerdeki arkadaşlarınla konuşuyor musun hala? Sen biliyorsun neyden bahsettiğimi. <laughs> Konuşuyorsan onlara selamımı ilet. Eski arkadaşlıklar bazen çok saçma olsalar da yine arkadaşlıklar, küçükken yaptığın arkadaşlıklar asla unutulmaz. Ve siz birlikte belki unutmuşsundur sen onları ve belki siz konuşmuyorsunuz ama ben sana hatırlatayım. Siz çok güzel zamanlar geçirdiniz. Bazen çoğu zaman kavga etseniz de siz bir aile gibiydiniz. Şuna baksana be. Kocaman bir prenses değil de artık bir kraliçe oldun. Hayatı düşünemiyorum ya. Hayatı hiç düşünmedim. Düşünemem de şu anda düşünemiyorum zaten bu videoyu çekerken de. 26 yaşında olmak nasıl bir duygu? <laughs> Yaşlandım bu yüzünden, tipinden belli, bu tip ne ya? Ve aha aklıma geldi. Bak her şey sonradan aklıma geliyor. Her zamanki gibi işte Milana. Kaç kilosun? <laughs> Ve boyun kaç? Kaç kilosun ve boyun kaç? Bunu mutlaka bana söylemelisin. Acaba zayıflayabildin? Ay başladık yine. Zayıflayabildin mi? Zayıflayabildin mi en sonunda? Yemin ediyorum çünkü şu an bak 16 yaşındaki sen zayıflayamıyor. Zayıflamak istiyor ama zayıflayamıyor. Çünkü üşengeç. Umarım bu üşengeçlikten, bu tembellikten sen kurtulmuşsundur. Umarım. Çünkü bu hiç, hiç iyi bir şey değil ve sen her şeyi başarabilirken bu üşengeçlik, bu tembellik seni durduruyor. Lütfen öyle olma.
Sen çok güzelsin biliyor musun? Kendi kendime iltifat ettiğimin farkındayım ama neyse. Şu an izleyen kişi ve şu an burada video çeken kişi aynı kişi olmasına rağmen arada birçok fark var eminim. Ve eminim ki şu an bunu izleyen kişi bambaşka biridir. Sen çok değiştin eminim. Umarım sende değişmeyen bir şey de vardır. O da senin iyi kalbin. Her zaman böyle iyi kal, olur mu? Dünya ne kadar kötü olursa olsun, sana kim ne derse desin, sen hep iyi kal. Çünkü seni özel yapan ve farklı yapan şey de bu, senin kalbin. Dış görünüşün nasıl olursa olsun ama kalbin her zaman temiz olsun kızım. Peki ya ikinci ismin? Kullanıyor musun? Kendi seçtiğin ismin çünkü o. <laughs> Ve eminim ki bir gün hayatında lazım oldu bu isim. Boşuna mı seçtin yoksa o kadar? Şu an düşündüm de belki üniversiteyi kazanamamış da olabilirsin. Ama ben öyle bir şeye inanmıyorum. Çünkü sen var ya, sen çok hırçlı, hırçın, hırçlı. Sen beni anladın. İşte sen çok zeki bir kızsın ve istediğini her şeyi elde edebilen bir kızsın. O yüzden senin üniversite kazanmadığını düşünmüyorum ama eğer öyle bir şey olduysa da üzülme, tamam mı? Her şey çünkü notlar değil. Tamam, belki bu notlar senin mesleğini belirler, hayatını, geleceğini belirler de sen notlara değil, kendine odaklan. Kendini fazla yorma, olur mu? Elinden geliyorsa elinden fazlasını yap. Elinden geliyorsa ama. Fazla zorlamana gerek yok. Hiçbir şey senden önemli değil. Ve bir mesleği kazanamamış olsan da eminim ki sen iş bulmuşsundur çoktan.
Sen her şey yaparsın. Sana bu hayatta her şeyin en iyisini dilerim. Canım benim. Şuna bak be. Ne kadar da büyümüş. Koskoca kız değil de kadın olmuş. Kimlik rakamın ve fiziksel de büyümüş olsan da senin ruhun hala çocuk. Senin ruhun asla büyümez ki. Eminim sen şu an hala çizgi film izliyorsun. <laughs> Senden beklerim. Kimse için asla kendini değiştirmeye çalışma, değiştirme, tamam mı güzel kızım? Çünkü sen insanın istediği gibi olmak için dünyaya gelmedin. Sen özelsin, sen farklısın. Bu hayatta ne olursa olsun kalbini temiz tut. Ben sana inanıyorum. Belki şu an kötü zaman geçiriyorsundur, belki. İnşallah umarım öyle değildir. Ama eğer geçiriyorsan üzülme bebeğim. <laughs> Hepsi geçer. Sana hayatında mutluluklar dilerim. Hayatında her şeyin en güzelini dilerim bebeğim. Kendine çok çok iyi bak. Seni seviyorum Milana Arya. Hoşça kal.